Evet, merhabalar. X ve Y cisimleri özdeşmiş. Bir tanesi içinde hava bulunan ortamda, diğeri havasız ortamda aynı seviyeden K noktalarından serbest bırakılıyorlar ve L'den geçerken deyip soruları sormuş. Şimdi arkadaşlar, havanın olduğu ortamda ne olayı var? Hava sürtünmesi var, değil mi? Ama serbest bıraktığınız için başlangıçta cisme etki eden net kuvvet nedir? Mg'dir. Çünkü hava sürtünmesi K, A, V kareydi hatırlarsanız. Yani hız yokken Fs'den bahsedemezsin. Ama bu cisim, dikkat edin, L'ye doğru hızlandıkça MG'si hep aynı fakat hız arttıkça artık hareketine ters yönde bir ne oluşmaya başlayacaktır? Sürtünme kuvveti. Ama bunda hava olmadığı için, yani sürtünme olmadığı için cisme başlangıçtan itibaren sürekli olarak buraya gelinceye kadar hangi net kuvvet etkileyecek? Mg. Şimdi o zaman burada harekete ters yönde bir yavaşlatıcı etki olduğundan dolayı elbette F net küçük olduğu için ivme de küçük olacak ve bunun aynı yolu, diğeriyle aynı yolu alma süresi daha uzun olacaktır. Yani L noktasına X önce gelemez, önce Y ulaşır. Anladınız mı? Bu yanlış. L'den geçerken Y'nin hızı daha büyüktür diyor X'e göre. Elbette bunun ivmesi daha büyük dedik. Bu daha büyük bir net kuvvetin etkisinde hızlanıyor. Dolayısıyla Y'nin hızı daha büyük olacaktır. Ve bu aralıkta cisimlere etki eden ortalama net kuvvetleri tartıştırmış. Bunda sadece mg iken bundaysa neden ortalama diyor? Çünkü hız kazandıkça Fs sabit değil biliyorsunuz. Sürekli artıyor şu bağıntıya göre ama bunun bir ortalamasından bahsediyor. Mg eksi Fs'den dolayı net kuvvet ortalaması daha nedir buraya göre? Küçüktür. Tamam mı? Yani bu da doğrudur. Yanıt 2 ve 3'tür. Anlaşılmayan bir yer olursa bana yazabilirsiniz. Instagram hesabımdan da yazabilirsiniz. YouTube kanalımda zaten hesabım var. Aynı isimde. Gene fizik kolaydır. Hepinize iyi günler dilerim. Sorularınızı atabilirsiniz.